Arkadaşlar merhaba, bugün yirmi sekiz Kasım, Kasım Pazar A B D Aqueduct Hipodromu'nda dokuz koşuluk bir program var. yedili plase üçüncü koşuyla yirmi bir on sekizde start alacak. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. sekiz isim start alıyor. Burada George Vargas Junior ile start alacak olan Waters Edge e, yedili plase için önereceğim isim. Koşuya baktığımızda koşu yetmiş iki bin dolarlık bir şartlı koşu. Waters Edge Ken Wright yavrusu. Bugüne kadar kariyerinde dört kez start almış. üç ikinciliği, bir birinciliği olan bir isim. Maiden koşuda bin üç yüz metre kum pistte bir e, galibiyeti var. bir on beş doksan bir seviyesi, e, derecesiyle. Son iki startında da doksan ve seksen binlik şartlı koşularda ikincilikleri olan bir isim. E, ikisinde de favori olduğu koşular. Bugünkü koşuda yedili plase için yeterli olacaktır. Altılı ganyan ilk ayağı bir maiden koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu. Koşuda on beş isim start alacak. Bunlardan bazıları yedek. Birazdan göreceğiz. Koşuya baktığımızda koşu yetmiş binlik bir yetmiş bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Bu koşuda arkadaşlar on bir numaralı mister Connecticut Javier Castellano ile büyük bir ihtimalle bu koşuyu kazanır. yetmiş beş binlik bir maiden koşuda son startında boyun farkıyla ikinciliği var. bin yedi yüz metre çim pistte. Ee, diğer isimlere baktığımızda e, mister Connecticut öne çıkıyor. E, koşu kuma alınmazsa e, tek olarak önereceğim isim on bir numaralı mister Connecticut. Kuma alınması durumunda da on dört numaralı Forty Comets e, ve on beş numaralı Rush to Honor e, önereceğim isimler arasında. Bunları da kuponlarınıza eklemeniz lazım. Tabii hangi atların çıkacağını bilemiyoruz şimdiden. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. bin altı yüz metre kum pistte günün en tehlikeli koşusu, on isim start alacak. sekiz numaralı First Constitution'la başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu seksen bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi seksen dört bin dolar olan sekiz numaralı First Constitution Luis Saez ile start alıyor. Son startında bir ikinciliği var bin yedi yüz metre kum pistte. seksen binlik bir şartlı satış koşusunda Todd Pletcher'ın antrenör ettiği bir Constitution yavrusu First Constitution sekiz numaralı. altı numaralı Priority Eye var. Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim. Nispeten üç grup koşulardan sonra bu koşuya geliyor.
iki numaralı Lil Commissioner Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. bin altı yüz metre kum pistteki bir önceki startındaki e, aynı seviyede sanırım. Evet, aynı seviyedeki koşuyu e, sekiz buçuk boy farklı aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu koşu bir otuz altı seksen bir ile bin altı yüz metre kum pistte. üç numaralı Backside of the Moon Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. O da e, son dört startında tabelada yer bulmuş bir isim. E, First Constitution ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor bin yedi yüz metre kum pistte. dört numaralı Christian Dave Jose Lezcano ile start alacak. Son startında elli binlik bir satış koşusunu bir buçuk boy farkla kazanıyor. bin yedi yüz metre kum pistte bir kırk dört on derecesiyle. yedi numaralı Dani California George Vargas Junior ile start alıyor. Nispeten üst koşulardan bu koşuya geldiğini söyleyebiliriz. on numaralı Tiergan <clears throat> Raul Mena ile sürpriz yapmasını beklediğim bir isim. Ee, bir önceki startında bin sekiz yüz metre çim pistten kuma alınan yarışı kazanıyor. Ee, benzer şekilde dokuz numaralı A Matter of Time'da sürprize yap, sürpriz beklediğim diğer bir isim. bin dört yüz metre kum pistteki bir önceki yarışını altı boy farklı kazanıyor. otuz beş bin dolarlık şartlı satış koşusu. Geldik ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Ee, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir stakes koşu. Autumn Day Stakes bin iki yüz metre çim pistte. sekiz isim start alıyor koşuda. Bir numaralı Change of Control ile başlayacağız. Koşuya baktığımızda koşu yüz elli bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Bir numaralı Change of Control son startında bir buçuk boy farkla bir grup üç koşuyu kazanıyor bin yüz metre çim pistte. üç numaralı Too Sexy Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. O da her ikisi de bin iki yüz metre çim pistteki son iki startını rahat kazanmış bir isim. seksen bin dolarlık bir şart satış koşusu ve Black Type koşu son startında bir on elli dört ve bir sıfır dokuz dereceleriyle Belmont Park'taki koşularını kazanmış yirmi beş Eylül ve on yedi Ekim'de. sekiz numaralı Raven's Cry Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Too Sexy'nin kazandığı e, üç numaralı Too Sexy'nin kazandığı koşuda ikinci olan bir isim e, Black Type koşuda. sekiz numaralı Raven's Cry Luis Saez'le start alıyor bugün. O, o startında da Luis Saez'le start almış. İki isim daha ekleyeceğiz buraya. iki numaralı Love and Thunder Irad Ortiz Junior'la bir önceki startında favori olduğu koşuda bin dört yüz metre çim pistte e, doksan iki binlik üç grup bir şartlı koşuyu bir yirmi bir sıfır bir derecesiyle kazanıyor. Son olarak da dört numaralı Piedi Bianchi Javier Castellano ile start alıyor. bin yüz metre çim pistteki bir önceki startındaki listed koşuyu kazanıyor. İki boydan fazla bir farkla. Son startında da bir black type koşuyu dört buçuk boy farkla kazanıyor. bin yedi yüz metre kum pistteki son kazandığı koşu bir kırk altı otuz dört.
derecesiyle. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. <clears throat> Pardon. Bir grup üç koşu, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte Fall High Weight Handicap koşusu. Koşuda sekiz isim start alıyor. Bir numaralı Chateau'yla başlayacağız. Koşu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir handikap koşu, grup üç koşu. Bir numaralı Chateau, Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. E, grup üç ve Black Type koşularda ikinciliği ve üçüncülüğü var. E, iki önceki startlarında. altı numaralı Sir Alfred James, John McKee ile start alacak olan bir isim. Son startında oldukça üst grup bir şart satış koşusunu kazanıyor. E, aynı jokey ile. Bir önceki startında da bir listed koşuda boyun farkıyla üçüncülüğü var. bin iki yüz metre kum pistte. Son startı bin dört yüz metre kum pistte. beş numaralı Wendell Fong, Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim. Bir önceki startında bir grup üç koşuda bin iki yüz metre kum pistte ikinciliği var. Çetin'in kazandığı koşuda. yedi numaralı Rough Entry, Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Son startında e, devrildiği için derecesiz olarak nitelendirilmiş. Ancak ondan önceki beş startında ki e, orta ve vasat seviyedeki koşuları kazanmışlığı var. Kum pistte bin yüz ve bin üç yüz metre kum pist aralığında. İki isim daha önereceğim buraya. iki numaralı Green Light Go, Dylan Davis ile start alacak olan bir isim ve üç numaralı Smooth B, e, sürprizlere açık isimler e, yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Beşinci ayak gene bir stakes koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte. Burada da iki isme yer verdim. dokuz numaralı Mischievous Kiss ve on numaralı Caironi. Büyük bir ihtimal Mischievous Kiss favori çıkacaktır. Koşuya baktığımızda koşu yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. dokuz numaralı Mischievous Kiss Eric Cancel'la start alacak. Kariyerinde üç kez start almış. üç grup bir maiden koşuda ilk startı üçüncülüğü var. Daha sonra bin dört yüz metre çim pistteki doksan bin dolarlık bir maiden koşuyu iki boy farkla kazanıyor. Son startında da bin yedi yüz metre çim pistteki bir listed koşuyu bir kırk iki seksen dokuz derecesiyle yarım boy farkla kazanıyor. Eric Cancel'la bugün de aynı jokeyle start alıyor. Büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. William Mott'un antrenör ettiği bir isim. Ee, yanına rakip olarak da hemen altındaki on numaralı Caironi aynı koşuda Mischievous Kiss'in kazandığı koşuda yarım boy farkla ikinci olan bir isim. on numaralı Caironi grupta bu ikisi e, başa güreşir gibi gözüküyor.
Son koşu bir maiden koşu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus. Ee, bundan önceki koşuda beşinci koşuda altı numaralı Waters of Merom koşu kuma alınırsa, onu söylemeyi unuttum, hemen ilave edeyim. Ee, koşu kuma alınırsa Waters of Merom e, ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında eklemenizi istediğim diğer bir isim. Evet, son koşuya geldik. Altıncı koşu maiden koşu, dişilere mahsus. Üç yukarı İngilizlere mahsus bir bin iki yüz metre e, çim pisti bir maiden koşu. Koşuda on altı isim start alacak gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu kırk binlik bir maiden satış koşusu. E, kırk üç bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. sekiz numaralı Freedom of the Press, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. İlk öncelikli yer verdiğim safkan. Daha sonra üç numaralı Guile Horsewind, Trevor McCarthy ile e, ikinci sırada yer veriyorum ve üçüncü sırada da altı numaralı Genetic Gem, kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim Eric Cancel'la Declaration of War yavrusu. Burada da on bir ve on iki numaralı Funny Enough ve Wicked Happy isimli safkanlar, e, koşudan çıkan at olursa start alacak olan isimler. Böyle bir durum gerçekleşirse bu iki ismi de eklememiz gerekir kuponlara. Amerika yabancı yarışlarını oynuyorsanız x p racing nokta com adlı web sitemiz var. E, bu web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. İkinci altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde e, size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak bir maiden koşu, on bir numaralı mister Connecticut tek olarak önereceğim isim. Eğer koşu kuma alınırsa on dört ve on beş numaralar devreye giriyor bu sırada. Tabii hangi atların çıkacağını bilmediğim için e, bu atları da eklemenizi önereceğim bu ayakta. İkinci koşu biraz zor bir koşu. sekiz numaralı First Constitution, altı numaralı Prioritize, iki numaralı Lil Commissioner, üç numaralı Backside of the Moon, dört numaralı Chris and Dave, yedi numaralı Danny California, on numaralı Tiergan ve dokuz numaralı A Matter of Time önerdiğim isimler arasında.
Üçüncü ayak bir numaralı Change of Control, üç numaralı Too Sexy, sekiz numaralı Raven's Cry, iki numaralı Love and Thunder ve dört numaralı Piedi Bianchi. Dördüncü ayakta biraz zor bir ayak. bir numaralı Chatu, altı numaralı Sir Alfred James, beş numaralı Wendell Fong, yedi numaralı Rough Entry, iki numaralı Green Light Go ve üç numaralı Smooth B. Beşinci ayak iki isme yer verdik. dokuz numaralı Mischievous Kiss büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Yanına on numaralı Caironi'yi de ekleyin derim. altı numaralı Waters of Merom koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Bu durumda böyle bir durum gerçekleşirse bu ismi de eklemeniz gerekir kuponlara. Şurada parantez içinde gördüğünüz isimler, rakamlar. Son ayakta da sekiz numaralı Freedom of the Press, üç numaralı Guile Horse Wind ve altı numaralı Genetic Gem ilk kez start alıyor kariyerinde. Burada da on bir ve on iki numaralı isimler Funny Enough ve Wicked Happy, koşudan çıkan at olursa start alacak olan isimler. Böyle bir durum gerçekleşirse bu isimleri de yazmanız gerekir. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Yarınki Mahoning Valley yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.